Tepkime denklemindeki elementlerin değerliklerini belirleyelim. Hidrojenin değerliği artı bir, kükürdün değerliği eksi iki, oksijen eksi iki, hidrojen artı bir, azot artı beş, oksijen eksi iki, azot artı iki, kükürt sıfır, hidrojen artı bir, oksijen eksi iki. E, kükürdün değerliği başlangıçta eksi iki, sağ tarafta sıfır olmuş. Bunun için dışarıya iki elektron verip yükseltgenmiştir. Azotun sol taraftaki değerliği artı beş, sağ taraftaki azotun değerliği artı iki, üç elektron alıp indirgenmiştir. E, alınan elektronla verileni eşitlemek için kükürdü üç ile azotu iki ile çarpmamız gerekiyor. Denklemde kükürdün katsayısı üç olacak. Azotun katsayısı iki olacak. E, hidrojen denkliğine baktığımız zaman altı hidrojen H iki S'te, iki de H N O üçte sekiz. Sağ tarafta da sekiz olması için suyun katsayısı dört olacak. E, H iki S'in miktarı bir buçuk mol olduğunda bir buçuk mol olduğunda H N O üçün miktarı, N O'nun miktarı ne olur? E, H iki S'in katsayısı üç iken N O'nun katsayısı ikidir. Dolayısıyla H iki S bir buçuk mol olduğunda N O'nun miktarı da bir mol olacaktır. E, doğru cevap B seçeneğidir.